Tamam, bununla girelim.
Kur'an'da zikredilen lanetlenmiş ağacı ancak insanları bir sınanma vesilesi
Son zamanların eylemi. YouTube paylaşımları. Bir paylaşıyorum, bir daha çıkıyor.
Biz onları onların azgınlıklarını Haydi git.
Göstereyim. Buyurun, şimdi kabız frekansını paylaşacağım.
Onlardan kim sana uyarsa bil ki hepini baştan çıkarır.
Twitter paylaş.
Ataların ve babalarına üzere onlara vaatler verildi.
Evet.
Şeytan onları aldatmaktan başka ne vaat eder?
Paylaştık.
Bununla birlikte benim sınırları üzerinde senin hiçbir gücün olmayacak.
Bir burada, bir de burada. Buyurun bakın. Son zamanların seçimi bunlar kazandı.
Ve Bu söz başına Allah'ın
Son günlerin gaslighting'i. Ve bu bana yorum yapan son videomda YouTube'da hala devam ediyor. Bu sefer ucube falan diye hakaret ediyor. <laughs> Amacı ne? E, benim kanalımı kapatmak. Çünkü orada onu sıkıştıran çok şey var. Onu ve kullarını. Sifon yok mu sifoncu? Zaman fark etmiyordu. dört, beş, altı, yedi. Şimdi sekizdir. Oo, kapattım. Kapattım. O kısa şeyi yayınlayacağım o zaman çekti. Durmadan da tak tuk. Sesleri oturduğumdan beri biri dolaşıyor gibi. Holde. Tekrar çek. Evet. Çünkü video yükleniyor güya. Beraber yüklenecek. <laughs> Zır deliye bak. Psikopat zır deliye bak be. Böyle takip ediyorlar. Seçimi bunlar kazandı. Aynanın yanında sineğimiz de var. Leşi burada. Gözleri bu tahminen. Caminin içinde kedi besleyen etlerle falan imama yorum yaptık da sure paylaştık. Şaşmaz. Yemedim. Abdest alma oturduk. Bir daha güçlü bir şekilde. Balkonda bekleyeceklerimiz var.